Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Gördüğünüz soruyu hemen hatırlayalım. X'in kuvvetlerinin, X'in belli kuvvetlerinin bir bölü ikinin belli bir kuvvetine eşit olduğunu sizlere vurgulamışım ve X'in ne olduğunu sormuşum. Şimdi e, hemen çözüme geçelim arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz iki husus var. Birincisini yazıyorum. Sevgili şu bir bölü ikiyi ben bir farklı bir şekilde ifade edebilirim. Nasıl ifade edeceğime dikkat edin. bir bölü ikinin karesinin bir bölü ikinci kuvveti diye yazabilirim. Öyle değil mi? Çünkü üstün üstü olduğu zaman iki ile bir bölü ikiyi çarparsam bir eder. bir bölü ikinin birinci kuvveti de yine bir bölü ikiye eşit olur. Devam ediyorum. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? Burası bir bölü dört üzeri bir bölü iki oldu. Eğer ihtiyaç duyarsam bunu devam ettiririm. Nasıl? bir bölü dört üzeri şu sevgili yeni oluşan bir bölü ikiyi bir bölü dördün tekrar bir bölü ikinci kuvveti diyerek yazabilirim. Şimdi birinci adımımız bu. İkinci adıma gelince yukarıda mevcut olan dördüncü dereceden kök dördü biz arkadaşlar nasıl yazabiliriz? dört üzeri bir bölü dört diye yazabiliriz. Fakat bu yeterli olmayacak arkadaşlar. Bir sonraki şeyde de farklı bir adım daha burada göstereceğim. O da sorunun çözümünü yaparken olacak. Şimdi sevgili x üzeri x üzeri x üzeri x neye eşitmiş öncelikle? bir bölü iki üzeri dördüncü dereceden kök dörde eşitmiş. Ben ilk adım olarak ne yapayım? Şurayı bir bölü dördün bir bölü ikinci kuvvetinin dördüncü dereceden kök dördüncü kuvveti diye yazayım. Bu ne oldu? Bana yetmedi. Yandakiyle denkleşmiyor. O zaman ne yapıyorum? Bir adım daha gidiyorum. bir bölü dört üzeri şu sevgili bir bölü iki, bir bölü dört üzeri bir bölü iki üzeri bir yandan da arkadaşlar bunu yazdık şimdi. E, dördüncü dereceden kök dördü de bir yazalım. Buraya da dördüncü dereceden e, şey dördün e, bir bölü dördüncü kuvveti olarak onu da yazayım. Şimdi dikkat edin. Bu sefer e, en son kısımdaki üst, üstün üstünü çarpmaya kalkarsam arkadaşlar ne olur? bir bölü dört üzeri, bir bölü dört üzeri bir de bunların çarpımı olur. O zaman yeterli olur mu? Bir görelim bakalım. bir bölü iki ile ben dört üzeri bir bölü dördü çarpacağım. Fakat bu çarpma işlemini nasıl yapacağıma dikkat edin. Şu bir bölü dört yerine işte şu anda yazacağım şeye dikkat edeceksiniz. Yukarıdaki kısımda devam edeceğim dediğim yere geri döndüm. Bakın burayı nasıl yazıyorum? bir bölü dördün çarpmaya göre tersini aldım dördün. Yukarıyı da eksi kuvvet haline getirdim. Bu şekilde yapacak olursam bakın bakalım ne oldu burası? bir bölü iki çarpı E, ne yaptı burası arkadaşlar? bir bölü dördün eksi bir bölü dördüncü kuvveti oldu. Şu bir bölü iki ile tekrar ben bir bölü dördün bir bölü ikinci kuvveti diye yazacak olursam burası ne oldu? bir bölü dördün eksi bir bölü dördüncü kuvveti ve bu işlemde ne oldu arkadaşlar? bir bölü dördün bakın bir bölü iki eksi bir bölü dördüncü kuvveti, o da bir bölü dördün iki bölü dört eksi bir bölü dört ne oldu? bir bölü dördüncü kuvveti oldu. Peki o zaman ne oldu? Aslında istediğime ulaşmış oldum. Neden? Burası bir bölü dördün bir bölü dördüncü kuvvetiydi. Ee, bir bölü iki ile e, dört, dört üzeri bir bölü dördün çarpımı da neymiş arkadaşlar? bir bölü dördün bir bölü dördüncü kuvveti. Dolayısıyla x'in dört defa e, x'in üç defa kuvvetini almışım. Burada da bir bölü dördün üç defa kuvvetini almış olan duruma geldi. Yani bu kısım buna eşit oldu. O zaman x kardeşim ne yapmış oldu arkadaşlar? bir bölü dörde eşit olmuş oldu. Burada x'lerin sayısını artırabileceğimizi görmüş olmanız gerekiyor. Yani bunu dört, beş, altı, yedi, sekiz defa da devam ettirebilirim. Her seferinde aynı şeyin çıkacağının farkında olmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, keyifle kalın.